Aslında yürüyüş bizim Kürt Kadın Hareketi açısından tarihi bir yürüyüştü. Çünkü ilk defa Amed'ten Ankara'ya doğru yürüdük. Ee, ve yani süregelen kadın hareketinin yüzyıllardır bir yürüyüşü var, mevcut. Evet, farkındayız. Birçok şeye karşı yürüdü, itirazlara karşı yürüdü, tecrite karşı yürüdü, açlık grevlerine karşı yürüdü. Ama e, Kürdistan'ın başkentinden, e, yani demokratik siyasetin yürüttüğü yerden ve Türkiye'nin başkentine yürümek, e, demokratik taleplerini götürmek, e, başta e, Sayın e, Halklar Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü olmak üzere umut hakkının bir an önce e, gerçekleşmesi ve bu taleplerin e, karşısında kadınların e, belirlediği bazı talepler vardı. E, o taleplerin tamamen işte bir şekilde meclisin çatısı altında bütünleşmesi ve yerine getirilmesine ilişkin bir yürüyüştü. E, şiarı şuydu: umutla özgürlüğe yürüyoruz. E, coşkuyla, heyecanla, umutla her gittiğimiz Yağmur ve arkadaşın ifade ettiği gibi her durakta gerçekten inanılmaz bir coşku bizi karşıladı. Şunu da fark ettik, belki tekrar olur ama Yağmur'un ifade ettiği gibi bu talepler sadece Kürt Kadın Hareketi'nin talepleri değildi, halkların talepleriydi. Evinde kaldığımız ailelerden tutalım, bizi karşılayan e, gençlere, çocuklara, halklara, annelere kadar e, talepler ortaktı. E, taleplerin tamamı aslında halklar içindi. Başta e, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın bir an önce fiziki şartlarının bu süreci gerçek anlamda yürütebilmesi için, çünkü süreci başlatan kendisi e, ve sürecin eşit koşullarda, eşit zeminde e, gerçekleşmesi için e, bir an önce çözülmesi. E, taleplerden bir tanesi de şeydi, umut hakkıydı. Biliyorsunuz bakın Avrupa Bakanlar Komitesi'nin iki bin on dört yılında işte kabul ettiği ve Türkiye'nin bir şekilde itirazı olduğu ve gerçekleştiremediği umut hakkıydı. Umut hakkına dair de bir an önce e, başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere birçok e, müebbet suçuyla yargılanan e, hasta, tutsak ve hasta mahpusun da bundan faydalanması. İstatistiklere baktığımızda e, binlerce kadın yoldaşımız aslında umut hakkından faydalanabilecekken e, faydalanmıyor. E, Bunun da bir an önce gerçekleştirilmesi, somut bir şekilde bunları ortaya koyduk. E, Kürt kimliği ve dili ve e, kültürünün önündeki bariyerlerin e, kırılması, anayasal zeminde e, zeminde oturtulması, e, başta kadınların eşit temsiliyet e, gibi konularının e, gerçekten anayasal zeminde yine tartışılıp e, konulması, E, Kürt kimliğinin önündeki e, bariyerlerin hemen hemen kırılması gibi benzer talepler çok fazla, çok yoğundu. Ama somut talep şuydu: başta e, Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüydü. Çünkü yirmi yedi Şubat'tan bu yana başlatılan bir süreç vardı ve e, eşitler arası olan bir süreç olması gerekiyorken ne yazık ki baktığımızda eşitler arası bir süreç olmadı. Çünkü bir taraf, yani devlet kanadı kendi tarafından bir propaganda yürütürken, bir sürece kendine dair, dair bir süreç yürütürken ve sürecin mimarı dediğimiz, sürecin öznesi dediğimiz Sayın Abdullah Öcalan'ın halen tecrit altında olması, görüşmelerin kısıtlı olması ve bu görüşmeler sadece e, komisyondan partinin gidip gelmesi ve belirli kısıtlı avukat görüşmesiyle sonuçlanması tabii ki biz kadınlar açısından çok umut vaat etmiyor. Biz çalışma koşullarının bir an önce gerçekleşmesini istiyoruz. O fiziki koşullarının bir an önce gerçekleşmesini isteyen bir yerdeyiz. Bu yüzden meclise taleplerimizi üç partiye ilettik dosya şeklinde. Yürüyüşe dair de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yürüyüş gerçekten hani Yağmur arkadaşın da ifade ettiği gibi Amed'de başladı. Amed'de barikatlarla kırılmak istendi ama Kürt Kadın Hareketi'nin direnişi o barikatları da yıktı. Çünkü Amed'de o gün yürümeseydik yürüyemeyecektik Ankara'ya. Bu yürüyüşün engeli Amed'de başladı. Kararlı bir duruş vardı, kararlı bir kadın gücü vardı yani. Çünkü kadınlar iki bin on beş iki bin on beş süre, sürecinden bu yana ne kadar çöktürme planı devredeyken, ne kadar inkar ve imha politikaları had safhadayken, yükselen bir faşizm koşullarında bile taleplerini, söylemlerini, sözünü hep kuran bir yerdeydi. O barikatları o inançla, o doğrultuyla kırdı ve yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Duraklar gerçekten çok sembolik ve tarihiydi bizim açımızdan. E, Halfeti'de olmamız, e, Halfeti'yle beraber Hilvan'da olmamız, yani e, Kürt hareketinin dokunduğu, e, anısı olduğu, mücadelesi olduğu her durak bizim için çok anlamlıydı. E, ben şuna çok dikkat çekmek istiyorum. E, Yağmur arkadaş dedi ya hani e, talepler ve aslında aynıydı halklar açısından, aynıları açısından. Biz e, Antep'te yürüyüş anında çok coşkulu bir kitle bizi karşıladı. E, yürüdüğümüzde Antep çarşısından gideceğimiz alana kadar, halkın bizi karşılayacağı alana kadar kortej şeklinde yürüdük. E, tabii ki bir <laughs> şey vardı, güvenlik görevlileri vesaire vardı. Ama halk ona rağmen gerçekten bize dokunmak, bize karşılamak istedi.
Benle bir arkadaşım böyle yan yanayken bir anneyle göz göze gel- gel- geldik böyle. Göz göze gelirken annenin çok ağladığını fark ettik. E, o ağlarken biz de duygulandık. Hani çok niye ağlıyor acaba üzerinden kendi kendimize söylenirken biz anneye hem duygulanırken hem de o halkın coşkusuna karşı bir duygu seline kapıldık. E, alana geçerken anneyle, anneyi aramaya başladık. Anneyi bulduk. Anneni niye böyle bizi ağlattın? Hani biz bu kadar moralli, coşkulu, heyecanla geldik. Taleplerimiz çok haklı taleplerken, e, isteklerimiz çok haklıyken, sesimizin aslında daha çok gür çıkması gerekiyorken bir an bizi ağlattın, bu duygu seline kapıl, kapıldık senin yaptığın bu hareket karşısında. Şey dedi, anne savaşta çocuğunu yitirmiş ve orada hani bizi görürken sanki çocuğum geçiyormuş gibi hissettim. Ve uzun yıllardır özlemini duyduğum aslında sloganları e, gördüm. E, kadınların bu kadar cesur, bu kadar dirençli, bu kadar e, gerçekten o sloganları atması e, bizim de e, yani yaklaşık bir on on beş yıldır bu alanda hiç böyle sokağa çıkıp da işte e, bu sloganları atamama halimiz açığa çıktı. E, önemliydi bizi, bizim için değerliydi. O sürecin, yani o yürüyüşün öznesi olmak, orada hani fiziken orada olmak, ruhen orada olmak bize de çok güç kattı, moral de verdi. Tarihi bir e, yürüyüştü gerçekten. E, ben çok başarılı buldum. En azından her gittiğimiz ili ve ilçeyi bir miting alanına çevirdik. Birçok aileye temas ettik. Ailelerin ta- talepleri ve temas hali gerçekten az önce de arkadaşlarla tartıştığımızda, konuştuğumuzda şu açığa çıktı. E, toplumda bir öz vardı ve biz o özle buluştuk aslında. Her gittiğimiz ailede e, çok doğal bir özdü. İşte Türkiye metropollerinde e, yaşam içerisinde yani yüzyıllardır gelen savaş politikaların sonucunda inkar ve imha politikaları zaten had safhadaydı. E, kadınların hiçbir şekilde sokağa çıkamadığı, kazanılmış haklarının e, tamamen ellerinden alındığı, halkların bir şekilde eritildiği bu toplum içerisinde e, ifade özgürlüğünün önünde ket vurulması ve benzeri birçok e, sorunsallıkla karşılaşan kadınlar ve buna direnen kadınların o özü tekrardan bulması, e, o özle buluşması e, bizim aslında hakikatimizi ortaya çıkartıyor diyebilirim. Şu vardı mesela, orası sembolikti bizim için. Çünkü cezaevinde direnen kadınların, tutsak edilen kadınların mücadelesi ve dışarıdaki kadın mücadelesinin aslında paralel olduğunu düşünen bir yerdeydik. Cezaevindeki hak ihlallerini devamlı gündemleştiren ve kendi odağına alan bir mücadele de yürüten bir yerdeyiz. Cezaevinde bulunan hasta tutsakların aslında dönem dönem gündemleştirdiğimiz, kampanyalar yürüttüğümüz ve Az da olsa sonucunu aldığımız, çünkü dünya kamuoyunda da hani sonuç bulunan bir yerde olduğunu söylemek de gerekiyor. E, tabii ki her şey bir bütün bütünlüklüdür. Yani cezaevindeki koşullar ve şu anki süreç sürece baktığımızda bir bütünlükte olarak görüyoruz. Yani demokratik bir cumhuriyet, demokratik bir e, toplum istiyorsak cezaevindeki hasta mahpusların ve diğer mahpusların aslında bir şekilde bir an önce özgürleşmesini ve topluma toplum içerisinde e, olmalarını isteyen, talep eden bir yerdeyiz. E, Türkiye'nin yasalarında yani tırnak içinde terör ibaresinin bir an önce kaldırılması. Çünkü birçok e, yoldaşımız o terör ibaresinden kaynaklı şu an cezaevlerinde ve yıllar, yani yaklaşık otuz yıl, kırk yıl, kırk yıl ve yirmi yirmi beş yıllık yargılamalar sonucunda orada tutsak ediliyorlar. E, Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığı bir yerde, gerçekten halklarının kendini ifade edemediği bir yerde nasıl bir demokratik toplum ve demokratik bir ülke yaratabiliriz? Onu biz de düşünen ve mücadelesini veren bir yerdeyiz. Yani şunu çağırıyoruz, Türkiye gerçekten bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na gerçekten geri dönmesi gerekiyor. Çünkü daha sade, daha halkların, daha inançların, daha toplulukların kendini var ettiği, bulduğu bir anayasal zemine dönülmesini kabul eden ve onun mücadelesini eden bir yerdeyiz. Hasta mahpusların durumunu ilişkin de şunu ifade etmek de gerekiyor. Ee, kamuoyu açısından da hani hep kendi işte cephemizden baktığımızda bizim medyanın çok fazla, hani bize yakın medyanın daha fazla işte işlediği, gündemine aldığı, her ne kadar kampanyalar olsa bile dışarıda ama öbür tarafta sanki kimse yokmuş cezaevinde, sanki hiçbir savaş yaşanmamış, sanki ifade ve düşünce özgürlüğünün önünde hiçbir engel yokmuş gibi bir Türkiye gerçekliği var. Ve biz bu hakikatleri ortaya çıkartmak, bu hakikatleri gerçekten toplumla buluşturmak isteyen bir yerdeyiz. Cezaevi koşulları çok insani koşullarda değil. Yani insanın onurunu zedeleyen, insanın gerçekten orada kalabilecek durumda olmayan birçok hasta mahpusun olduğunu bilen bir yerdeyiz. Ee, çalışmalar var, e, dosyalar halinde meclise sunulan e, çalışmalar var. Buna ilişkin komisyonlar var. Ama yeterli mi? Tabii ki yetersiz kalıyor bu mücadele. E, son süreçte barış ve demokratik toplum sürecinde e, daha fazla gündemleştirdiğimiz bir süreç, sürece girdik bundan beraber. İşte yetmiş sekiz yaşında bir annenin ve hasta bir annenin cezaevinde aslında kalamaz E, A T K raporlarına göre kalamaz dediğimiz bir yerde halen kalıyor olması, işte cezaevindeki e, infaz yasasının başka bir şeye evrilmesi, benzeri ve vesaire durumlara karşı zaten e, bütün dünyanın bildiği ama Türkiye'nin bir tarafta şey olarak baktığı, hani kör sağır dilsizi oynadığı bir e, zemin var ve biz bu zemine ilişkin de bir mücadele yürütüyoruz. E, Sincan Kapalı Cezaevindeki arkadaşlara biz slogan attığımızda sesimizi duyduklarının haberini aldık. Orada da gerçekten moral ve motivasyonların yerinde olduğu, iyi olduklarını ve bizim yürüyüşümüze de çok e, güç verdiklerini, karşılık verdiklerini ve desteklediklerinin haberini de aldık. E, o açıdan anlamlıydı orası da bizim için. E, ya, yani mücadele iki odaklıdır. Hem cezaevi hem dışarıda olma. Çünkü orada da, da bir e, tutsaklık hali varsa burada da bir tutsaklık hali vardır. Çünkü toplum bir kere tutsak edildi, kadınlar tutsak edildi. E, ülke bir cezaevine dönüştürüldü. Dönüştürülen bir cezaevine biz de şu an yıkmanın, parçalamanın, o barikatları gerçekten e, aşmanın zeminini arayan ve mücadelesini yürüten bir yerdeyiz diyebilirim.
Evet.